Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans videosu değil, bambaşka bir video çekiyorum arkadaşlar. Bugün tam tamına kanalımın bu, bu videoyla birlikte iki yüzüncü videosu olacak. iki yüzüncü video özel videosu arkadaşlar bu. Bundan önce yüz doksan dokuz videoda ne yaptık onları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kanalımızın abonesi düşük ama video hiç durmaksızın attım. yüz doksan dokuz bu video iki yüzüncü videom olacak. Olacak işte arkadaşlar. E, benim kanala geldiğinizde size karşılayan Mümin Albayrak kanalının ikinci özel bölümü yine bir video var arkadaşlar. Bunu, bunu yayınlamıştım ikinci yıl özel arkadaşlar. Gel üç dört ya da diğer sezonlara yapamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz gibi gördüğünüz gibi hep Clash of Clans, çoğunlukla Clash of Clans videoları atıyorum. Böyle gördüğünüz gibi hep Clash of Clans, Clash of Clans. Bu aralar hep Clash of Clans atıyordum. Clash Royale de vardı bu aralar. Mesela bundan bakayım kaç ay önce. Ve bundan iki ay mı? Bakayım en düşük iki ay. Aynen iki ay önce mesela Clash Royale videoları da atıyordum. Ama Clash Royale videoları fazla izlenmediğini gördüm ve Clash Royale'i biraz ara verdim arkadaşlar. Onun öncesinde e, başka e, oyunlar vardı arkadaşlar. P U B G New State olsun ya da P U B G Mobile olsun. O tarz videoları da denedik. Yani izlenmedi gibi, izlenmedi yani. Yani kısacası Clash of Clans içerikli videolar çekiyorum. Daha öncesinde Brawl Stars'ta videolar çekiyordum. Bundan iki yıl önce, yani bir iki yıl önce, hatta yedi ay önceymiş pardon. Bir yıl olmamış. yedi ay önce Clash Royale videolarda, ya Clash, Clash, e, Brawl Stars videolar çekiyordum. Böyle gördüğünüz gibi Brawl Stars. O aralar Brawl Stars'a sarmıştım. Çünkü Brawl Stars hani yeni çıkmıştı ve çok izleniyordu. Yani o şekildeydi. Gördüğünüz gibi böyle güzel güzel izlenmelerimiz var. Bana göre güzel izlenmelerimiz vardı. Zaten şu Brawl Stars efsane karakter çıkartma yöntemi ve neyse işte o mesela benim en çok izlenen videom üç bin yedi yüz küsür görüntüleme aldı. Benim kanalın en yüksek, en yüksek o. Böyle gördüğünüz gibi Minecraft videoları da çektim ben bu arada. Gördüğünüz gibi Minecraft bu, bu aralarda Minecraft mesela üç yıl önce de Minecraft'a sarmıştım ve Minecraft sürekli Minecraft, Minecraft ve Clash Royale, arada Clash Royale'ler geliyordu. Gördüğünüz gibi Minecraft, Minecraft, Minecraft çekiyorduk. Deli gibi Minecraft ve Clash Royale videolar çekiyordum. Ee, arada Clash of Clans da çekiyordum. Clash of, gördüğünüz gibi altta Clash of Clans gördüğünüz gibi beş yıl önce. Ya ben Cla-, e, e, Ee, YouTube'a yeni başlayan bir kişi değilim. beş yıl oldu ama e, bildiğiniz gibi emeğimizin karşılığını alamadım. yüz yirmi üç aboneyim inşallah. E, bunda daha da geliştiririz. İlk video Minecraft hayatta kalma birinci bölümdü. Burada daha hiçbir şey bilmiyordum ve böyle gördüğünüz gibi on dakikada video çekme programlarım bile yok iken hani on dakikalık deneme süresinde on dakikalık belirli süreye on dakikaya e, bir videoyu sıkıştırmak zorunda kalıyordum. Gördüğünüz gibi beş yıl beş yıl olmuş tam tamına. Burada geldiğimiz gibi gördüğünüz gibi zaten burada görüyorsunuz P U B G Next Date çekmiştim. Duyuru videoları var. P U B G Mobile, Brawl Stars. Bak elli tane Brawl Stars varmış. Mesela Minecraft, Gadacraft diye bir serim vardı. on bir bölüm olmuş. Bunların hepsini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanala gelip oynatma listesinde hepsine bakabilirsiniz. Hepsinin listesi var. Bu ne? Mesela Opstar, Skyblock diye bir şey varmış. Gördüğünüz gibi Egg Wars diye bir seri, video, videom varmış. Minecraft hayatta kalma varmış. Mobil, Mobil Draft çekmişim. iOS oyunları yine bir şey vardı. Minecraft videosu. Clash Royale var arkadaşlar gördüğünüz gibi. otuz dokuz bölüm çekmişim tam tamına ve Clash of Clans altmış iki video olmuş Clash of Clans videosu. Gördüğünüz gibi. Gelelim buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ne yazmışım? Merhaba arkadaşlar, ben Mümin ve kanalı kurmamın amacı size saygıdeğer abonelerime değişik türlerde oyunlar oynayıp size o oyun hakkında bilgiler vermek amaçlı kurdum. Mümin Albayrak kanalında diyeceklerim bu kadar. Sağlıcakla kalan sevgili, sevgili Mümin Albayrak YouTube kanal ailesi. Arkadaşlar aynısı. Abone, abone ol yazmışım arkadaşlar ve kullandığım programlar vardı. Gördüğünüz gibi birkaç tanesini kullanmıyorum şu an. Bazılarını kullanıyorum şu an. Yani belli değil. Abone hedeflerim arkadaşlar yirmi beş oldu, elli oldu, yüz oldu arkadaşlar. Şu an yüz yirmi üç, yüz elli olamadığım için geri kalanı yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli bin, yani en fazla bin, bin, beş bin şu anlık hedefim. Ve gördüğünüz gibi altta Türkiye yani şey diyor mesela tarihine katıldı diyor. üç Kasım iki bin on altı tarihinde YouTube'a katıldım arkadaşlar. üç Kasım'dan beri video atıyorum. üç Kasım iki bin on altıdan beri tam tamına üç Kasım iki bin on altıdan beri videolar atıyorum. Her neyse çok tekrarladım. Gördüğünüz gibi beş yılın em-, emeği karşılığı gelmedi. on dört bin sekiz yüz otuz bir görüntülemedeyim şu an hala arkadaşlar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu video iki yüzüncü bölüme özel oldu. Bir sonraki videolarda Clash of Clans videoları tekrardan gelecek arkadaşlar. Ee, benim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu bir like atmayı unutmayın ve ayrıca lütfen kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Artık yüz yirmi üç değil de o bin, on bin, yüz bin, bir milyon olalım arkadaşlar. Her neyse benlik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.